Merhabalar, bu videoda sizlere aşırı terleme tedavisinde yaptığımız botoks uygulamasından bahsetmek istiyorum. Aşırı terleme insanı sosyal olarak yaşamdan uzaklaştıran, ciddi derecede stres oluşturan bir hastalık. Hiperhidroz olarak adlandırılıyor. Bu özellikle koltuk altı bölgesi, avuç içi, ayak tabanı ve alın bölgesi aşırı terlemenin en sık görüldüğü alanlar. Botoks uygulamasını bu bölgelerde aşırı terleme tedavisi için yapıyoruz. Koltuk altı, ayak tabanı, avuç içi en sık uyguladığımız kısımlar. Alın bölgesi ise yüz botoksuyla hemen hemen aynı şekilde yapılıyor. Dolayısıyla zaten hasta yüz botoksu yaptığımızda bu alın bölgesindeki terleme şikayeti de tama yakın geçiyor. Koltuk altı için uyguladığımızda bu bölgenin biraz hassas olması nedeniyle öncesinde mutlaka bir lokal anestezik kremle bekletiyoruz. Sonrasında buz uygulaması ile beraber botoksu tek bir seansta yapıyoruz ve etkinlik yaklaşık 6 ay civarında sürüyor. Tabii kişiler arasında botoks uygulamasının tüm hepsi için geçerli farklılıklar var. Daha kısa sürenler de olabiliyor, daha uzun sürenler de olabiliyor. Çok aşırı spor yapmak, çok terlemek, sıcak uygulaması, bunlar botoksun soğuk zincir olması nedeniyle ve kas hareketleriyle, terlemeyle etkilenmesi nedeniyle biraz daha çabuk gitmesine ve etki süresinin kısalmasına sebep olabilir. Avuç içi ve ayak tabanı bölgesi ise sinir sonlanmalarının çok fazla olduğu, yoğun olarak bulunduğu bölgeler. Bu bölgeler çok hassas olması nedeniyle soğutmayı çok daha fazla yapmamız gerekiyor. Bazen Zimmer dediğimiz cihazla beraber uygulamayı yapıyoruz veya buzu daha fazla bekleterek, lokal anestezi gerektiğinde daha uzun veya sararak bekleterek yapıyoruz. Ama yine de bu bölgelerde de botoks uygulaması rahatlıkla uygulanıyor. Botoks yapıldıktan sonra yine terleme 3 ila 5 gün arasında etkisini gösteriyor ve terleme azalıyor. Tekrar uygulama ise kişinin ihtiyacına göre 4-6 ay sonra yenileniyor. Ayak tabanı da benzer şekilde avuç içi ile beraber yapılabilir. Gerçekten aşırı terleme olması kişiyi sosyal yaşamdan koparıyor. Sandalet giyemiyor, terlik giyemiyor, yazı yazamıyor, kağıtlar yırtılıyor. Küçücük çocuklar için bile çok büyük problem olabilir. Bu büyük sorunun çözümünde tek bir seansta yapılabilmesi, etkili olması, konforlu bir uygulama olması nedeniyle gerçekten adeta burada bir tedavi, gerçekten bir ilaç olarak düşünmek lazım. Aşırı terleme tedavisinde botoks uygulamasını tavsiye ediyorum.